Mars gezegenini anlattıktan sonra Jüpiter gezegenine geçiyoruz. Güneş sistemimizin 5. gezegenidir. Şans, bolluk, bereket, mutluluk gezegeni olarak da bilinir. Bir doğum haritasında dokunduğu evi veya dokunduğu gezegenin özelliklerini genişletir. Gezegen Dünya'dan 120 kat büyüktür. Güneş çevresindeki turunu 12 yılda tamamlar. Her burçtaki ziyareti bir yıl sürer. Dünyamız kendi ekseni etrafında bir günde dönerken, Jüpiter kendi ekseni etrafında yaklaşık 10 saatte dönmektedir. Yani gezegen kendi çevresinde büyük bir hızla döner. En güçlü manyetik alana sahip olan gezegendir. Gezegende çok büyük kum fırtınaları yaşanmaktadır. Galileo 1410 yılında ilk defa teleskopuyla bu gezegenin 4 uydusunu keşfetmiştir. Jüpiter astrolojide Büyük Uğur, Venüs Küçük Uğur olarak adlandırılır. Bu gezegen kişilere iyimserlik ve özgüven verir. İyi pozisyonda olan bir Jüpiter kişiyi çok zengin yapabilir. Gezegen sıcak ve nemli bir tabiata sahiptir. Güneş sistemindeki gezegenlerin toplamından fiziksel anlamda daha büyüktür. Bu arada Güneş'in gezegen değil, yıldız olduğunu belirteyim. Aynı zamanda Jüpiter, Venüs'ten sonra Güneş sistemindeki en parlak gezegendir. Gezegende sıcaklık -108'dir. Maddi konular için haritada Jüpiter açıları özellikle yorumlanır. Bu gezegenin burcumuzu ziyaretinde seyahatlerimiz artar ve ruhsal gelişme açısından da bizim için uygun zamanlardır. Kuvvetli Jüpiter etkisi alan haritalar kişilere merhamet ve iyimserlik özellikleri verir. Artı eksi çok aşırı uçlardaki etkilerde kişilerde kibir, fanatiklik ve savurganlık görülür. Çok zengin olup hesapsızca para harcayıp tüm birikimini tüketen ve zor duruma düşen kişilerin haritasında mutlaka aşırı harcamaya sebep olan Jüpiter konumu ve açıları bulunmaktadır. Yay ve Balık burcunu yöneten bu gezegen, bu burçların karşıt burçları İkizler ve Başak burçlarında zarar görür. Yengeç burcunda yücelirken Oğlak burcunda düşüştedir. Vücutta karaciğer, damarlar, üst bacaklar ve kalçayı yönetir.